Şimdi buraya mürekkep verirken şurası da pisleniyor. Oraya da maske bandı yapıştıracağım. <clears throat> Diğer pislenen yerler artık doku kalkacak. Yapacak bir şey yok ona. Ama orası gökyüzü olduğu için biraz temiz kalsın istiyorum. Yine aynı yere yapıştırdım. <clears throat> Yine Aydıngel'e mi bassam bilemedim. Zaten Aydıngel'e basıyorduk. Ee, bir tane hiç denemediğim düz bir kağıt. Yani denedim aslında ama beceremedim. Başarılı olmadı bu projem. Belki yine bir başarısızlıkla sonuçlanır. Bilmiyorum. Kameraların önünde deneyeceğiz artık, onu da yapacak bir şey yok. Hizalayalım. Bir noktadan elimle her zaman sabit tutacağım bunu. Bakalım. Böyle bir yöntem geliştirdim. Bakalım. Güzel oldu. Fena değil. Daha fazla baskı uygulayabilirmişim sadece. Böyle. Bir noktadan sonra baskıya yerde devam ettim. Bunlar da bastıklarım. Farklı çeşit kağıtları basmaya çalıştım. Mesela bu Bristol. Biraz pislenmiş bir Bristol ama arkada bir kraft kağıdı var. Yine Aydingerler. Yine farklı boyutlardalar. Bu bir kanson. İşte arada bir tane resim kağıdı var. Bu resim kağıdı muhtemelen. Böyle. Bir de ek olarak başka bir şey daha bastım. Onu da göstereyim. Reklam değil. Heinz. Şu değil reklam. Bu da benim reklamım.